Enbursa nokta com'dan merhaba. Editör'de bu hafta iki ayrı dosyamız var. Çalışma hayatı bir hayli hareketli. Metal sektöründe tam anlamıyla bir kriz var ve bu kriz Bursa'yı da yakından ilgilendiriyor. Yaklaşık dört aylık süreci özetlemeye çalışacağız. İçinde bulunduğumuz Ocak ayının biz gazetecilere hatırlattıklarıysa ikinci dosyamızın konusu olacak. Editör başlıyor. Metal sektörü denince akla otomotiv, otomotiv denince de Bursa gelir. Metal sektöründe yaklaşık dört ay önce başlayan toplu sözleşme görüşmeleri tıkanmış durumda. Emek cephesi grev dedi, işverenden lockout'la yanıt geldi. Peki ama bu dört aylık süreçte neler yaşandı? Bu noktaya nasıl gelindi? İşte özeti. Bursa'nın önemli bir parçasını oluşturduğu metal iş kolunda toplu sözleşme süreci Ekim iki bin on dokuzda başladı. İşçi Sendikası Türk Metal, Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası MES'ten iki bin on dokuz iki bin yirmi bir dönemi için yüzde yirmi altı nokta yirmi sekiz oranında zam istedi. Taraflar arasında beş ayrı oturum yapıldı. Sözleşme süresi, ücret ve gece çalışma tazminatı başta olmak üzere çok sayıda maddede anlaşma sağlanamadı. En büyük anlaşmazlık zam oranında oldu. Zira işveren tarafı M E S ilk altı ay için altı aylık enflasyon rakamı olan yüzde altı nokta sıfır beş önerisini getirdi. Teklif diğer altı aylar için de sosyal haklar için de aynıydı.
Bükülmez bileği, çalışan işçinin gür sesi, emekçinin alın
Taraflar geri adım atmadı. dört Aralık iki bin on dokuzda uyuşmazlık zaptı tutuldu. Böylece yüz otuz bin metal işçisini ilgilendiren görüşmelerde arabulucu dönemi başladı. Taraflar arabulucu nezaretinde iki kez bir araya geldi ama sonuç değişmedi.
Metal, Türk metaliz biz, bu vatan için
Metal işçileri grevin ayak seslerini kısa süreli iş durdurmalarla, yürüyüşlerle, uyarı açıklamalarıyla duyurmaya başladı. on dokuz Aralık'ta Bursa Kent Meydanı'nda kitlesel bir basın açıklaması yapıldı.
Biz masaya uzlaşmak için oturmuştuk. Ancak muhatabımız aynı yaklaşımı göstermedi. Biz yeni hakları konuşalım derken onlar kazanılmış haklarımıza göz diktiler. Denkleştirme gibi çağ dışı uygulamaları söylediler. Biz bunlar alın terimizin karşılığı deyince de onlar size enflasyon kadar zam yeter dediler.
Eylemlerin dozu artınca işveren on Ocak'ta teklifini revize edip yüzde sekize çekti. Bu teklif de Türk Metal'in istediğinin kat kat altındaydı. İş durdurmalar on dakikadan başlayıp otuz dakikaya kadar çıktı ve Türk Metal Bursa'da dev bir miting kararı aldı.
Genel Başkanımız on beş sıfır bir iki bin yirmi tarihinde açıkladığı grev kararını on altı bir iki bin yirmi tarihinde sendika odalarındaki ilan panolarına asıldı.
Miting hazırlıkları sürerken beklenen açıklama Türk Metal Genel Başkanı Pevrul Kavlak'ın sosyal medya hesabından geldi.
Ardından MES'ten sendikamıza yeni görüşme daveti geldi.
Sendika on beş Ocak'ta grev kararı aldı.
Aldığımız grev kararından sonra M E S sendikamıza yeni bir görüşme talebinde bulundu.
Bunun üzerine M E S yeni bir görüşme talebinde bulundu.
Buna göre taraflar yirmi Ocak iki bin yirmi Pazartesi günü saat dokuz otuzda İstanbul M E S Merkez Ofisi'nde tekrar bir araya gelecekler.
Buluşmadan iki gün önce on sekiz Ocak'ta Türk İş Başkanlar Kurulu Bursa'da toplandı ve Türk Metal'e tam destek kararı çıktı. Türk Metal'in Büyük Bursa mitingine Türkiye'nin dört bir yanından on binlerce metal işçisi katıldı.
İyi ki sizlerle yol arkadaşıyız.
Buradan M E S'e sesleniyorum. Bu alanı bir görün. Bu alanı bir görün. Bu alanı görmezseniz, bu alanı iyi izlemezseniz kısa bir zamanda bunun iki mislisini Kocaeli'nde toplarız, haberiniz olsun.
Metal işçileri F S M hastane alanından işveren sendikasına gözdağı verdi.
Değerli arkadaşlarım, biz çalıştık, biz ürettik, biz kazandırdık. Ama maalesef karşılığını alamadık. Size enflasyon kadar zam yeter, yüzde altıya razı olun dediler.
Yetmedi, televizyona çıktılar. Eğer grev kararı alınırsa nasıl olsa ertelenir, yüksek hakeme gideriz, enflasyonu bile alamazsınız dediler. Değerli arkadaşlarım, M E S bize ısrarla enflasyondan söz ediyor. Ne enflasyonu bu arkadaşlar? Kimin enflasyonu? Efendim, TÜİK enflasyonu diyorlar. Biz o enflasyonu tanımıyoruz, tanımıyoruz, inanmıyoruz, inanmıyoruz. Bu rakamların bizim gerçeğimizle uzaktan yakından ilgisi yok. Burada, buradan TÜİK yetkililerine sesleniyorum. Alışverişi nereden yapıyorsanız bize de söyleyin, bize. Biz de gidip oradan yapalım. Çünkü biz ekmeği, peyniri, zeytini sizin verdiğiniz fiyatlara bulamıyoruz. Biz enflasyon sepetine koyduğunuz tenis topunu, yurt dışı tatilini, parfümü rüyamızda bile göremiyoruz, rüyamızda. Yeter artık, yeter. Bu milleti kandırmayın. Bizi aptal yerine koymayın. Bizim karnımız ete aç, peynire aç, zeytine aç. Ama sizin palavralarınıza tok, sizin yalanlarınıza tok, tok, tok.
Dev mitingdeki büyük coşku, ünlü sanatçı Haluk Levent'in katılımıyla doruğa ulaştı. Taraflar arasında yirmi Ocak'ta yapılan görüşmede işveren zam teklifini yüzde sekizden yüzde ona yükseltti. Türk Metal, M E S'in üç yıllık sözleşme teklifi başta olmak üzere işçilerin haklarını geriye götürecek talepler öne sürdüğü gerekçesiyle teklife olumsuz yanıt verdi. Türk Metal'in grev kararının ardından bu kez işveren sendikası M E S lockout ilan etti. Cumhuriyet tarihinin bilinen ilk faili meçhul cinayeti bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli. Kitapları bugün dahi en çok satanlar listesinde yer alan Sabahattin Ali. Zaman zaman sayıları azalsa da faili meçhuller yakın tarihimizin adeta kaderi gibi. Ve Ocak ayı da kanlı saldırılarla aydınların kurban edildiği cinayetlerle mimlenmiş durumda. Ocak ayını mimleyen ilk suikast otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan tarihli.
Türkiye'nin en değerli aydınlarından biri Profesör Doktor Muammer Aksoy, Ankara'daki evinin önünde kurşunlanarak öldürüldü. Türk Hukuk Kurumu ve Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanıydı. Aradan üç yıl geçti. Hedefte bu kez cenazesinde Muammer Aksoy'un fotoğrafını taşıyan öğrencisi vardı. Türkiye'de araştırmacı gazetecilik denince akla gelen ilk isim Uğur Mumcu. Mumcu yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte tıpkı hocası gibi evinin önünde ama bu kez bombalı saldırıyla hayatını kaybetti. İki yıl sonra on bir Ocak bin dokuz yüz doksan beş, yer İstanbul. Şair, yazar, düşünce adamı. Büyülü gerçekçilik akımının dünyadaki ilk temsilcilerinden sayılan Onat Kutlar, bombalı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan altı, Evrensel'in en acar muhabiri Metin Göktepe, mutlaka ben izlemeliyim diyerek gittiği haberde gözaltına alındı. Dövülerek öldürüldü. Davası yıllarca sürdü. Katilleri yargılanan ilk gazeteci oldu. Metin'den bir gün sonra dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altıda İstanbul kanlı bir terör eylemiyle sarsıldı. İş adamı Özdemir Sabancı, genel müdürü ve sekreteriyle birlikte D H K P C'nin düzenlediği suikastin kurbanı oldu. yirmi dört Ocak iki bin bir, terörün hedefinde Diyarbakır Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan ve dört koruma polisi vardı. Onu herkes unutsa da Diyarbakırlılar asla unutmayacak. Çünkü hala çocuklarına Gaffar adını veriyorlar. Ve on dokuz Ocak iki bin yedi, gazeteci Hrant Dink, genel yayın yönetmeni olduğu Agos gazetesinin önünde silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. Türkiye, bir bebekten bir katil yaratan karanlığın içine düştü. Editörün sonunda Efendim biz size hakikatleri anlatmaya çalıştık. Tekrar görüşmek umuduyla hoşça kalın.